Otizm Eğitim Bahçelievler Şubesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere uyaran eksikliği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Uyaran eksikliği çocuğun fiziksel özelliklerine uygun uyaranların çocuğa yeteri kadar sunulmaması olarak tanımlanabilir. Uyaran eksikliği çocuğun gelişmesine ve akranlarından geri kalmasına sebep olan bir durumdur. Çevremizde maruz kaldığımız her türlü ses, koku, doku, görüntü ve tat gibi olayların hepsidir. Uyaran kavramının sıfır üç yaş çocukların gelişiminde önemli bir yeri vardır. Çünkü yaşamın ilk üç yılında beyin gelişiminin yüzde seksenini tamamlamaktadır. Bu üç yılda beyinde görme, işitme ve dil alanında yeni bağlantıların oluşumu oldukça hızlıdır. Bu yüzden yaşantı zenginliği ve etkili uyaranlar çocuk için çok önemlidir. Peki uyaran eksikliğinin teknoloji ile ilgisi nedir? Telefon, tablet, televizyon, bilgisayar gibi teknolojik aletlerle sık sık zaman geçiren çocuk çevredeki uyaranlara karşı kendini kapatmaya başlar ve gelişimleri için önemli olan uyaranları kaçırırlar. Bu da çocuğun bilişsel ve sosyal gelişiminde gerilik yaşamasına sebep olur. Özellikle sıfır üç yaş arasında maruz kalınan uyaranların miktarı çocuğun gelişimi için büyük önem taşımaktadır. Bu sebeple çocuğun üç yaşına kadar teknolojik aletlerle tanışmaması çocuğunuza bir şey kaybettirmez. Aksine çevredeki uyaranlarla iletişime geçmesini sağlar. Uyaran eksikliğinin bazı sebeplerine bakacak olursak, ekrana maruz kalma, etkileşimli vakit geçirememe, iletişim azlığı, aşırı koruyucu tutum, sınırlı sosyal ortam gibi durumlar gözlemlenebilir. Uyaran eksikliğinin bazı belirtilerine bakacak olursak, sınırlı göz kontağı, konuşmada gerilik, iletişim problemleri, inatçılık, izole bir yaşam sürdürmeye çalışma, sürekli teknolojik aletlerle zaman geçirme isteği, istediğini alamadığı zaman öfke krizleri, ağlama krizleri, davranış problemleri gibi durumlar gözlemlenebilir. Eğer çocuğunuzda bunlara benzer bulgular gözlemleyecek olursanız yapacağınız en doğru hareket bir uzmana başvurmaktır. Daha fazla bilgilendirme videosu için bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.